Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok pratik ve lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Uygun bir tavanın içerisine ortalama 4-5 yemek kaşığı sıvı yağı ekledikten sonra yağı güzel şekilde kızdırıyorum. Üzerine 3 büyük boy küp küp kesilmiş olan patatesleri ekliyorum. Patates oranını kişi sayısına göre artırıp eksiltebilirsiniz. Hafiften karıştırdıktan sonra üzerine damak zevkimize göre tuzu da ekliyorum. Tuzu ekledikten sonra güzel şekilde karıştırıyorum. Orta ateşte patatesleri eşit şekilde kızartıyorum. Patatesler güzelce kızardıktan sonra bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Patateslerle unu iyice karıştırıyorum. Unun kokusu çıkıncaya dek patateslerle unu güzel şekilde kavuruyorum. Unu kavurduktan sonra bir su bardağı sütü patateslerin üzerine ekliyorum. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Az sonra göreceksiniz zaten süt hemen koyulaşacak ve çekmeye başlayacak. Tamamıyla süt çekinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi patatesler suyunu tamamıyla çekti. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Yapımı oldukça pratik ve son derece lezzetli bir tariftir. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ve son olarak üzerine kırmızı toz biber serpiştiriyorum. Kaşar peynirler eriyinceye kadar ocağımda tutuyorum ve daha sonra sunum için hazırlıyorum.
Nefis kahvaltılığımız sunum için hazır. Harika bir lezzet, yapımı da son derece pratik. Dilerseniz sizler de bu tarifi deneyebilirsiniz. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Yeni tarifleri kaçırmamak için de bildirim zilinizi açarsanız memnun olurum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.